Bir varmış bir yokmuş. Eve zaman içinde, kapı zaman içinde kurtavu demiş ve bir eve yaklaşmış. Evin kedisi de tam dışarı çıkacakken sahibine miyav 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 yapmış. Sahibi de ne demiş ve karşısına bakmış, kurtu görmüş. Kurt da bir ev muz atmış ya. Kurt su yerken kapıyı arkasından kapatıvermiş. Kurt evi kıyacak güçlü bir kurtmuş.
Sonra?
Ve eve vurmuş vurmuş ama kıyamamış. Pençeyi çok açmış. Hemen karnı acıkmış ve karnını doyurmaya balıkların olduğu bir yere gitmiş. Balıklar kurdu görmüş ve hemen suyun derinliklerine kaçmışlar. Ve bir ıskal çıkmış.
Hı.
Balıkları uçuracak kadar kuvvetli bir ıskalmış. Iskal demiş ki, kurt efendi, sen git insanları korkut, köpekleri korkut demiş.
Bir zamanlar güzel bir aslan varmış. Sonra aslanlar birlikte oyun oynamaya gitmişler ama aslında bir küsüşmüşler ama yine barışmışlar. Ama bir gün sonra barışmışlar çünkü uzun zaman geçmiş. Aslan çok üzülmüş ama arkadaşlarına yine barışmışlar. Sonra bitmiş.
Çocuklar ip patlarken at görmüşler. O atın üstüne binmeye karar vermişler. Sonra üstüne bindikten sonra o onları bir yere götürmüş. Orada top varmış ve kilit varmış. Ama top kilitliymiş. Çocuklar demiş ki bu top nasıl patlamıyor demiş. Yanında kilit var ama ona batıyor demiş.
Bir çocuk varmış.
Ailesiyle arabasına binmiş. Sonra anneannesine gitmiş. Tavuk görmüş. Kar yağıyormuş. Tavuklar yemiyormuş. Bitti.
Evvel zaman içinde, tavuk zaman içinde bir tane çatı varmış. O çatı çok meraklıymış. Her şeyi araştırıyormuş. Ayın nereden çıktığını araştırıyormuş. Ve araştırırken bir tane deniz altı görmüş. Sonra da ona çok bakmış. Bir saatine bakmış. Aa, çok geç olmuş. En iyisi evime gideyim demiş.
Aziz tavşanın evine gidip sonra o zili içeceği içmiş. Evden bile çok büyük olmuş, dev kadar. Rozet. Bir gün bir tane rozet varmış. Uçmaya hazırmış. Ve bir gün uzaya gitmiş.
Yıllar önce bir köpek varmış. O köpeğin de bir küçük çocuk bir köpeği varmış. Onunla ikisi çok seviyormuş. Bir kere ikisi beraber oynamış. Onu çok sevmişler. Bu masal da burada bitmiş.